Küçücük kızımız büyüdü İnci. Gelin oluyor. Ne zaman büyüdü, evlenecek yaşa geldi anlamadım. Ne çabuk geçti yıllar. Her şey ne çabuk değişti. Ben de değiştim. Etrafımdaki her şeyle beraber. Hiçbir şey eskisi gibi değil. Ben de eski Adnan değilim. Yitirdiklerimin yerine hiçbir şey koyamıyorum. Heyecanlarımdan geriye koca bir boşluk kaldı. Dolduramıyorum. Öfkeme yeniliyorum zaman zaman. Öfkeyle olmayacak şeyler yapıyorum. Zihnim beni yoruyor. Ben zihnimi. Bu halimi hiç sevmiyorum. İşte o zamanlar seni çok özlüyorum. Deniz Hanım.
Konuşmamız lazım. Daha fazla sessiz kalamayacağım.